Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak yücene başa.
Piyanoda Murat Reşat Güner. Koroda Elvan Demirbilek. Mustafa Demirbilek. Çocuk oyuncular Ece Çetin. Ferhan sen de gel sahneye. Ve Efe Çetin. Gelin çocuklar. Ve büyük organizatör Mücella Kantaroğlu. Kim kaldı? Bahar ve Selahattin Çetin. Görünmeyenler, görünmeyenler, arkada bütün işleri halledenler, Bahar, yemekleri yapanlar. Bahar. Ve sevgili Şirincelilerimiz. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için. Bir daha alkış alıyoruz sizden. Bir daha.
Değerli misafirler, hoş geldiniz.
Akustik şeyine geçti ama oradan.
Hoş geldiniz. Bizi seyrettiğiniz için de teşekkür ediyorum size. Böyle bir gecede yalnız bırakmadığınız yürekten size minnetlerimi sunuyorum. Şimdi Haydar hocamla bir 5-6 ay önce tanıştım. Benim geçmişimde Atatürkçülük vardır. Maalesef Türkiye'de gerçek anlamda Atatürkçüleri bulamadığım için elimde bir hediye vardı. Sözde tanışmıştım bir dönem. Vermeyi şey yapıyordum, düşünüyordum. Ama Atatürkçü olmadığını tespit ettikten sonra vazgeçtim ve bu hediye yaklaşık 17 senedir bu ambalaj haliyle duruyor. Bunu Haydar Bey'i de tanıdım ve geçmişte atalarında cumhuriyetçi olduklarını gördüm. Cumhuriyeti koruyup kollayanlardan olduğunu gördüm ailesinin. Hatta bedel de ödemişler. Ve Haydar Bey'i de ayrıca şöyle düşünüyorum. Avrupa'da eğitimini almış büyük bir oyuncu. Buna rağmen Şirince'yi tercih etmesi benim için gerçekten gururdur. Bunu bütün Selçukluların, Şirincelilerin kıymetini bilmesini istiyorum açıkçası. Hocam bunu Evet, seyircilerimizin huzurunda size takdim etmek istiyorum.
Açalım mı? Açalım. Şimdi şeyi açarken Nazım Hikmet şiirinde ne tesadüf şeyi diyor. Erzurum'un kışı zorludur falan diyor. Benim soyadım Zorlu. Ve geceleyin Karlıova'da kas katı katılaşmış, donmuş görürsün karanlığı. Ben de Karlıova'da doğdum. Yani hiç gitmeden böyle, bu gerçekten şiirde yazılı. Ben de bu şeyleri okurken bu bir davettir Nazım Hikmet'ten. Erzurum'un kışı zorludur. Eğer Cumhuriyet söz konusu olunca, kış gelince Karlıova'da doğan birisi gelip de bu şiiri anlatacak diye öngörmüş diye düşünüyorum. <laughs> Evet, güneş doğudan yükselir. Arkadaş da doğu kökenli. Yani doğu, batı, kuzey, güney diye bir fark tanımıyoruz. Türkiye'nin her yerinde yurttaşız. Her yer hepimizindir. Ne mutlu bize. Cumhuriyetin varlığı.
Bu vesileyle de benim için çok değerli olan, gördüğünüz gibi 3 boyutludur bu şey. Türkiye'de fazla üretimi yoktur. Yani bulamazsınız da, bu özel bir üretim.
Evet.
Bunun yerini gördüğüne inanıyorum. Gerçek bir Atatürkçüye verdiğim için kendimden de gurur duyuyorum.
Sağlam yer. Cumhuriyet'in kalesindedir. Mücella bizim her şey ortak olduğu için gel şunu birlikte şöyle bir fotoğrafa teşekkürlerimizi de sunalım. Mücella'nın dedesi de Kuvayi Milliye askeriydi. Mahmut Kantaroğlu. Ruhu şad olsun. O da bu gece yanımızdaydı. Ben de çok özel olarak Elvan ve Mustafa'ya teşekkür ediyorum. Yani inanılmaz bir iradeyle ve emekle ve sabırla çalıştılar ve bu daha bir patlamaya yol açacak. İkinci olarak Murat Reşat arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Oyunu aldı, komple değiştirdi. Bugün izlediğiniz oyun nasıldı?
Güzeldi.
Güzeldi. Yani beni çok zorladı. Çok teşekkür ediyorum. Buzları kırdı. Yani direndiğim birkaç nokta vardı ama büyük usta, büyük ustanın ellerinden öperim arkadaşım. Çok büyük bir iş başardı. Onun sayesinde bu oyun değişti. Şeye demiştim ben Zuhal'e. Geçen sene izlediniz, bu kez değişik olacak. Bu da Murat Reşat'ın sayesinde oldu. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Hakikaten Cumhuriyet'e hizmet vermiş bestecilerimiz var. Bu kullandığımız müziklerden iki tanesi Muammer Sun'a aitti. Çok az benim de hocam olmuştu kendisi. Onu da rahmetle anıyoruz ama ben gerçekten Haydar'ı, Mücella'yı, bütün arkadaşlarımızı yürekten kutluyorum. Ve bugün de ilginç bir eş zamanlılık daha var. 30 Ağustos 1922 Çarşamba gününe denk geliyormuş. Ona bakmıştım.
Evet.
Yine bu sefer de çarşamba günü burada birlikte olmak nasip oldu. Çok teşekkürler geldiğiniz için. Sağ olun.
Hatta hepimiz şöyle ışık tarafına geçip Şirinceliler olarak bir poz verebilir miyiz?
Işık tarafına Ha, Sahneye.
Bu tarafa. hepinizi sahneye.
Erdal yenge.
Ha Erdal yenge bak ablan da burada.
Şirinceli olmayanlar da geliyor. Olabilir.
Güneş Erzurum yaylasında henüz doğmadan uzaklardan ilk gökyüzünü mavileştirip ardından siyah bir saç gibi yayılmış kara bulutların arasından kızıl bir yumak gibi yavaş yavaş yukarı doğru tırmanarak yerini alır ve artık geceye son verir. Gün 1919 Temmuz'unun 23. günüdür. Pek mütevazı bir mektep salonunda başladı Erzurum Kongresi. Erzurum'un kışı zorludur balam. Tandırında tezek yakar Erzurum. Buz tutar yiğitlen bıyığı ve geceleyin karlı ovada kas katı katılaşmış, donmuş görürsün karanlığı. Erzurum'da kavaklar balam, Erzurum'da kavaklar tane tane, kavaklarda tane tane yapraklar ve terden ve toz dumandan ve sinekten geçilmez. Erzurum'da yaz gelip de bastı mıydı sıcaklar? Erzurum'un düzdür topraktır damı, Erzurum güzelleri giyer balam, incecik akgünden ehramı, yürek boynum büker balam Erzurumlu türkülere. Halim selimdir Erzurum'un adamı ve lakin dönmesin gözü bir kere.